Merhaba arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar en son şurada kalmıştık arkadaşlar da video bitmişti. Bundan dolayı sizden özür dilerim arkadaşlar. Hemen gidelim eve de yatalım da sabah olsun. Şu an beni bir tanecik bile canavar öldüremez. Bir de kendim ölebilirim. Bir yerden düşerse falan. Hayır, yüklenmedi. Ha, yüklendi. Arkadaşlar hemen eve girelim de. Hı. Hemen arkadaşlar yatıyorum. Arkadaşlar o bölümde şurada kalmıştık işte arkadaşlar. Hemen şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Şu demirler pişiye dursun. Biz de şu... Çıkar mısın arkadaşım? Çıkar mısın? Öldürtme kendini. Aha, zırh yapımcısıymış, öldürmeyin. Evet, demirle bunu alırım. Sonra bununla da kask. Hemen elime alıyorum kask. Boş verin arkadaşlar. Hemen şuraya şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunları koy. Dur bir tanesini al. Sonra tamam. Tamam arkadaşlar. Şuradan demirleri alayım arkadaşlar. Arkadaşlar işte geçen bölümdeki olaydan ötürü sizden özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah sesim yine kötü gel. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. İstiyorsunuz arkadaşlar bir gezelim şuraları. Size bir göstereyim buraları. He, durun arkadaşlar, şu zırhın bazılarını mı yapsam? Evde durayım ya ben. Evde durayım hani. Ha, arkadaşlar ya tüh. Yanıma telefon mu ne alabilirdim? Yok. Bilmiyorum, belki alabilirim. Belki almam arkadaşlar. Yani telefon değil de başka bir alet falan alabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada durdurayım. Video boş boşuna şey olmasın. Bir de başka bir şeyler daha yaparım arkadaşlar. Şu demir olana kadar video kapalı kalsın. Durdurayım arkadaşlar. Durduruyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunlar bitmiş. Bitti yani. Heh, tamam. Şimdi şuraya gelin arkadaşlar. Böyle. Böyle. Böyle.
Demir zırh üstünüzdeyken işte şey oluyor arkadaşlar. Pantolon arkadaşlar şöyle. Nasıl pantolon nasıl ya? Durun arkadaşlar. Pantolon. Dur. He he he, tamam. Tamam arkadaşlar, pantolon da böyle. Arkadaşlar şunu yapmamın nedeni bu arkadaşlar. <laughs> Hemen arkadaşlar demir botu da alalım. Şimdi arkadaşlar bir de bu. Demir kask. Demir kaskı da böyle yapılıyor arkadaşlar. Yapımını anlamışsınızdır herhalde arkadaşlar. Şu demirleri buraya koyalım arkadaşlar. Sağ tık ile giyiyorsunuz arkadaşlar. Böyle giyiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi. Şu neymiş? Rahip. Biz gidelim buradan neyse. Arkadaşlar pek yapabileceğimiz bir şey yok aslında. Çünkü video çabuk bitiyor. Videonun süresi kaçtı ya? Arkadaşlar bir videonun süresine bakıp geri geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şuradan inelim biz. Hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar bu videoda şey yapmadım ama bir dahaki videolarda süre tutuyorum inşallah. Amin. Şimdi şunu öldürelim arkadaşlar. Ölmeye hazır mısın? Tek attım. Ha, yemek işte güzel giderim işte, yemek yerim. <laughs> Öldürüyorum. Öldürüyoruz. Arkadaşlar pek konuşmadım daha demin. İşte arkadaşlar hemen şunu, zırhımız da var o işte. Bakın arkadaşlar zırh böyle. F5 F5. Arkadaşlar bir dahaki videoda ne yaparım acaba bilmiyorum. Bir dahaki videoda ne yapayım ben? Bilmiyorum.
Bilmem artık bir dahaki videoda ne yaparım. Arkadaşlar şurada bir küçük bir tane maden mi diyelim. Maden mi diyelim bilmiyorum ama. Arkadaşlar sizi buraya getirmiş miydim ben acaba? Herhalde getirmiştim arkadaşlar. Ha işte bak. Ben arkadaşlar bu madenin etrafı çok şey arkadaşlar. Zengin diyelim. Şuradan çıkalım. Gidelim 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 gidelim. La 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 la. Aa, şu şeyleri toplasam mı acaba? Şunları bırakayım. Ondan sonra toplarım arkadaşlar. Şunları bırakayım. Tamam, şimdi gidip madenleri toplasam mı? Heh, şimdi toplayayım bak. Bakacağım ama bakacağım sadece yani hepsini toplamayabilirim. Bakın arkadaşlar, hem bedavadan yiyeceğiniz oluyor hem de kalacak yeriniz oluyor. Arkadaşlar benim daha önce yaptığım bir tane Survival'da bir tane şey vardı arkadaşlar. Ama ben bazen onu da hileli moda geçtim ama arkadaşlar şey, bir tane büyük bir ev yaptım hocam. <laughs> Hocam diyorum arkadaşlar. Hocam mı dedim diyecek bilmiyorum. Şey arkadaşlar, bir tane büyük bir tane ev yaptım. Bu madeni, bu evi kırdım, bu evi kırdım. Şuradaki evleri falan mı ne kırmıştım? Şu şeyleri falan mı kırmıştım? Herhalde öyle şey yapıyordum arkadaşlar ben. Gayet iyi oldu mu? Oldu herhalde yani. Arkadaşlar yorumlarda istiyorsanız o benim o bölümümü göstermemi istiyorsanız yazın. Ben de size göstereyim. Arkadaşlar şimdi bir daha bakayım ben kaç dakika olmuş. Yatayım, kalkayım. Size ben çok çok geçtiyse zaman bitiririm videoyu arkadaşlar. Duruyorum arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi yattım işte arkadaşlar, şeye sandığa eşyalarımın bazılarını bıraktım işte arkadaşlar. Şeyden topladıklarımı bıraktım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.